Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu ara çok yoğun soru gelmeye başladı köpeklerle alakalı. Köpek eğitimiyle alakalı daha doğrusu. Ee, genelde arkadaşlar aport konusundan çok dertliler. Bir de ses konusundan. Ee, çok arkadaşımız köpeğini e, ses korkusuna maruz bırakmış. Birçok arkadaşımızın da köpeği aport konusunda ciddi sıkıntılar yaşatıyor. Hatta geçen gün bir platformda ee, bir tane bir ırk köpeğin çok güzel bıldırcını yediği bir video vardı yurt dışından. Sahibi orada işte köpeğe biraz şiddet uyguluyor, dipçikle vuruyor, tokat atıyor gibi. Ya burada hata köpekte değil. Hata o köpek onu yapıyorsa sahibinde arkadaşlar. Yani geçen de bununla alakalı bir video çektim. Siz şimdi e, dört aylık köpeği meraya çıkaran arkadaşlar var. üç aylık köpeği meraya çıkaran var. Geçen bir yorumlarda arkadaşım biri benimle iddia ediyor. üç aylıkken köpeğe eğitimlerini verip dört aylıkken meraya çıkarmak gerekiyormuş ve hep öyle yapılıyormuş orada. Köpekler av yapıyormuş. Ya arkadaşım, şimdi yani bu tarz konuşmak istemiyorum ama bu tür yorumlar beni bu tarz konuşmaya sürüklüyor. Ya bu tarz konuşma daha önce duymamışsınızdır benden. dört aylık köpeğin aşıları bitmemiş. Aşıları bitmemiş bir köpeği kafesinin haricinde dışarıya nasıl çıkarırsın? Ondan sonra köpek hastalanıyor, kanlı ishal oluyor, parvo oluyor, bilmem ne oluyor, köpeği kaybediyoruz. Ya buna gerek yok. Yani dört aylık köpeği meraya sürmekteki amaç ne? Dur oğlum buraya gel. Amaç ne meraya sürmekteki? Ne bekliyorsun dört aylık köpekten? Yani o kadar mı ava ihtiyacın var? Ya bu köpek bir sekiz dokuz aylık olsun. O zamana kadar sen elinden gelen eğitimleri ver. Yapabildiğin kadarını. Ondan sonra meraya çıkar. Köpek bir kas gelişimini tamamlasın. Akıl olarak belli bir erginliğe ulaşsın. Yani siz şimdi ilkokul bire başlamış çocuğun önüne koyuyorsunuz integral problemini veya logaritma artık neyse, bunu çöz diyorsunuz. Ya nasıl yapsın çocuk? Tamam, yapan üstün zekalılar var mı? Vardır. Ama bu hepsi yapacağı anlamına gelmez ki. Adam başka yerde videoyu izliyor. Adam kanatla oynatmış. Köpeğin önünde ne olduğu görünmüyor. dört aylık köpek fermada. E onunki yapıyor, benimki niye yapmıyor diyor. Ya ne olduğunu bilemezsin ki. dört aylık köpekten ne bekliyorsun? Ben onlarca köpek eğittim. Ben bilmiyor muyum dört aylık köpeği meraya çıkarmayı? Ben niye kendi köpeklerimi sekiz dokuz aydan önce, bir yaşından önce meraya çıkarmıyorum? Meraya şöyle gezme amaçlı çıkarılır, ava çıkarılmaz. Adam ısrarla bana ava çıkarılacağını söylüyor. Yani yeri gelmişken bunu belirtmek istedim. Asıl konumuza dönelim. Konumuz e, bu aport sıkıntıları. Birçok köpek kuşu yediği, parçaladığı, gömdüğünü söylüyor arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen istirham ediyorum. Köpeklerinize önce temel itaat öğretin. Güzel pozitif yöntemle. İşte oturdur, bekledir, yanda yürümedir, neyse. Kimi arkadaşlar bunların çok gereksiz olduğunu savunsalar da Akabinde köpeğinize becerebiliyorsanız zorunlu aport, beceremiyorsanız pozitif yöntemle aport öğretmeyi deneyin. Yani köpeğe en basit şey şu: köpeğe bir şey ağızlaması gerektiğini öğretirseniz, düşen avı ağızlar ve ağzından siz bırak demeden almayı öğretirseniz avı bir şekilde size getirir. Tamam, illa demiyorum koşulsuz şartsız zorunlu aport öğretin. Yapamaya, yapamayabilirsiniz, olmuyordur. Veya köpeğin ırkı ona müsait değildir. Tamam, bunları anlarım. Ama en azından biraz çaba sarf edin. Yani köpek beş altı aylık olup hiçbir şey göstermeden direkt meraya çıkarıp da ondan sonra benim köpeğim kuş yedi demenin bir anlamı yok. O köpek yer zaten. Ne yaparsan yap. Bir de kalabalık köpekle sokuyorsunuz. Köpekler kıskanıyor. Birkaç arkadaşın yetişkin köpeğinde bile böyle sıkıntılar olduğunu gördüm, duydum. İşte köpek kuşu yiyor gibisinden. Kalabalık ortamdan sokarsan köpek kıskanır, yer. Tekken yapıyor mu diyorum. Hayır, yapmıyor diyor. Demek ki problem ne? Kalabalık ortamla değişik bir şekilde köpeğin ava girmesi. Diğer konu ses konusu arkadaşlar. Gene ısrarla söylüyorum. Lütfen yavru köpeklerinizi kalabalık ortama sokmayın. Bıldırcın avındayız. Ee, bıldırcın ikili üçlü kalkabilen bir kuş. Arkadaşlar kalabalık dört beş kişi ava giriyor. Güm pat çat. Aynı anda beş altı el silah sesi. Yani bu fişeklerin bir tanesinin basıncı sekiz yüz elli, dokuz yüz, bin elli, bin iki yüz barlara kadar çıkıyor. Bu sesin on tanesine birden, beş tanesine birden köpeği maruz bırakıyoruz. Köpeklerin kulakları bizden daha çok hassas biliyorsunuz. Bizim duymadığımız sesleri bile onlar duyabiliyor. Düşün ki bu kadar şiddetli bir ses ve köpeğin koştuğu yönün üstünde ona doğru atıyorsunuz. Köpekler aşırı bir sese maruz kalıyor ve ses fobisi meydana geliyor. Çok önemli değil. Bir sezon az avlanın. Yani az vurun. Ya bu sezon ava çıkamadık varsayın. Köpeğinizle ayrılın. Ayrıldığınız yerde sakin bir şekilde ya on kuşa tüfek atmayın da üç kuşa tüfek atın ama köpeğiniz bulsun. Kendi tecrübe etsin ve kendi uçursun. O kuşlara tüfek atın. Yani maksadınız çok av vurmuş, vurmaksa gidin iyi yetişmiş bir köpek alın, onunla avlanın arkadaşlar. Ama yok ben kendi köpeğimi kendim yetiştireyim ve keyfini süreyim diyorsanız bir sene av vurmaktan vazgeçeceksiniz. Köpeğinize eğilim vereceksiniz. Bunun başka yolu yok. Emek olmadan yemek olmuyor. Hepimiz bu sıkıntıları yaşıyoruz. Bu yollardan geçiyoruz. Onun için lütfen biraz daha sabırlı davranırsak köpeklere karşı ee, çok daha iyi olacağı kanaatindeyim. Yani bu söylediklerimi çok bilmişlik yapıyor gibi algılamayın sakın. Yani o kadar soru geliyor ki bana inanamazsınız. Hepsine de üşenmeden tek tek cevap veriyorum. Yani bir arkadaşın bile köpeğinin ziyan olmasını istemem kesinlikle. Lütfen arkadaşlar biraz sabır, biraz özen gösterelim. Köpeklerimiz zaten gerekeni yapacaktır. Herkese kazasız belasız keyifli bir sezon diliyorum. İnşallah çok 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 ferma görürsünüz. Fermalarda çok az vurursunuz, çok çok kaçırırsınız. Bu işin keyfi bunda. Herkese rastgele.